Salakça araba kullanan insanlar. Her gün yaşadığımız. Baba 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 baba. Bunlar kazalar ya.
You stupid!
<laughs> Stupid motherfucker.
You stupid!
Abi neden yorum yapmıyorsun? Ceyda bir havalıp gelsene. Oha. <laughs> Dayının içerideki tipe bakın. Ha bir de vitesi geri atmaya çalıştı, yine atamadı. Yani bu bol kar faciası abi, bu salaklık değil. Aa, siktir. 2022 lan. Oy şeyi izleyelim mi lan? Dün gördüm, izlemedim bak. 2022'de MMA vesaire knockoutları ama böyle sadece profesyoneller değil ha. Her yerden almışlar. Çok eğlencelidir o video. Ah siktir oğlum. Yok lan maç ya spor. Bir şey olmaz ona. Dur bakarız ona şimdi, şunu bir izleyelim.
What the?
Baba bunlar bu sürücüleri, bu arkadaşları Türkiye'ye getirmek lazım ya. Bayağı bir tecrübe kazanırlar ha.
See all the traffic down, ma?
Yeah.
People going shopping better.
Jesus Christ. What was that?
Car.
Who was that?
<laughs> What was that?
Jesus, who was that?
Ne oldu?
Building. Thankfully, it was a fire that was quickly extinguished thanks to the swift and courageous response of the Atlanta Fire Department.
Al işte.
And once the area was secure, investigators from a number of different agencies began to
Çok güzel araba bu arada. Şeyi izlediniz mi lan? Ambulansın önünü kesen hıyarı. Sağ sol sağ sol yapan. Ne kafayla yaptı acaba? Mesela o adamın ben gerçekten tutuklanıp yakalanıp hani ne yapmaya çalıştığını, neye ne nasıl ceza vereceğini, aman ne cevap vereceğini çok merak ediyorum. 800 TL ceza mı vermişler? Ehliyetini de almışlardır değil mi? Almışlar ya yani bir zahmet. Amına koyayım. Çocuğun pantolonu çıkmış altından. Baba girse artık sal boş ver. Tam hasar verecek köşe. Geçici mi almışlar? Nasıl bir geçicilik o? Kaza dediğim işte geri geri vurdu. Ne yapıyorum? Allah Allah. Allah Allah. GTA'daki kafa önde kaldı galiba. Nasıl oluyor ya?
Aa, ben bir şey daha gördüm geçen Instagram'da. Bir şey söyleyeceğim. UFC alanındaki bir organizasyon bu tokat turnuvasını yapmaya mı başlamış? Ben öyle bir şey gördüm UFC'nin Instagram'ında. Mümkün mü böyle bir şey?
Lizzo brings the party.
That arrived on time in Pennsylvania but may end up getting rejected in the final vote count. The reason is because the envelopes they're in, the ballots that are in, they don't have dates handwritten law, but there is a federal
Ya bizde daha epikleri var. Bunların kazaları da sinek ya.
Side.
Oha.
Oh no! I knew that was gonna happen. Oh no, what is that? Oh, buddies. Oh, he's still going. Is your dash cam on? Yeah.
Dur bak şimdi bekle, ben size videonun kralını söyleyeceğim. İnşallah güzeldir. 2022 MMA.